Merhaba. Geçen videomuzda sizlere canlıların ortak özelliklerinden bahsetmiştim. Onları bahsederken bir diğer yandan beslenmeyi de açmıştım. Şimdi bugün beslenme konusunun birazcık daha derinliklerine ineceğiz. Bütün canlılar hayatta kalabilmek için enerjiye ihtiyaç duyuyorlar. Bu enerjilerini nereden gideriyorlar? Beslenerek gideriyorlar. Mesela ben size şu anda bir şey anlatıyorum veya bu el hareketlerini yapıyorum veya başka bir şey de düşünebiliriz. Koşmak veya yürümek, yaptığımız bütün faaliyetlerde hepimiz enerjiye ihtiyaç duyuyoruz. Yani şu an sadece insanlardan bahsediyorum. Sadece insan olarak düşünmeyin. Bütün canlıları düşünün. Mesela bir amip olabilir, öglena olabilir, paramesyum olabilir, bir bakteri olabilir veya işte daha gelişmiş canlılarda bitkiler olabilir gibi bir sürü canlı yaşamak için, hayat faaliyetlerini yürütebilmek için enerjiye ihtiyaç duyuyorlar. Ve bu enerjiyi nereden karşılıyorlar? Tabii ki de besinlerden karşılıyorlar. Bir sürü canlı farklı farklı çeşitlerde beslenebiliyor. Bu beslenme çeşitleri farklılık gösterebiliyor canlıdan canlıya. Burada biz canlıları beslenme çeşitlerine göre 3 kategoriye ayırıyoruz. 1. Ototroflar, 2. Heterotroflar ve 3. Miksotroflar. Ne demek bu? Ototrof demek kendi besinini kendisi üreten demek. Oto kendi, öz anlamına geliyor Latince'de. Trof da beslenme, gıda anlamına geliyor ve ototrof canlı kendi besinini kendisi üretebilen canlı demek. Ototrofları da aslında kendi içerisinde ayırıyoruz. Fotoototroflar ve kemoototroflar diye. Bu ne demek? Fotoototrof, fotosentez yardımıyla kendi besinini kendisi üreten demek. Kemoototrof ise kemosentez yardımıyla kendi besinini kendisi üreten demek. Fotosentez ne demekti? Biraz hatırlatmak istiyorum unutanlar için. Güneş ışığı yardımıyla besin sentezi anlamına geliyor. Ama kemosentez ne demek? Kimyasal enerji yardımıyla besin sentezi anlamına geliyor. Heterotroflara bakacak olursak eğer, heterotroflarda hani öyle kendi besinini kendisi üretme gibi bir durum yok. Dışarıdan tedarik ediyorlar kendi besinlerini ve bu çoğunlukla başka canlıları yiyerek oluyor. Ve bir de miksotroflardan bahsedeceğim daha sonrasında. Ototrofları azıcık daha açmak istiyorum. Fotoototrof dedik ve kemoototrof dedik. Ne dedik? İşte fotoototroflar fotosentez yaparak kendi besinlerini üretiyorlar. Mesela burada en belirgin olarak vereceğimiz örnek ne? Mesela bitkiler. Bitkiler ne yapıyorlar? Havadan karbondioksiti alıyor, topraktan suyu çekiyor, güneş ışığı yardımıyla ve klorofillerinin de yardımıyla bunu sentezliyorlar. Besin üretiyorlar ve oksijen doğaya salıyorlar. Onun haricinde yine aynı bu bildiğimiz fotosentezi biraz daha farklı çeşit yapan canlılar da var. Mesela bunlardan bir tanesi mor sülfür bakterileri. Mor sülfür bakterileri adı üzerinde sülfür.
Sülfür kullanıyorlar. H2O yerine hidrojen sülfür kullanıyorlar. Ve bunun sonucunda da karbondioksit, hidrojen sülfür, güneş ışığı bunların da yardımıyla ne yapıyor? Besinini üretiyor ama bunun yanında sülfür gazı açığa çıkartıyor. Veya mesela bir diğer fotosentez yapan canlı çeşidine örnek olarak da hidrojen bakterilerini verebiliriz. Bunlar hidrojen kaynağı olarak sadece hidrojen kullanıyorlar. Yani hani H2O veya H2S gibi şeyler kullanmıyorlar. Dolayısıyla karbondioksit ve hidrojeni birleştirerek besin üretiyorlar ve burada sadece açığa çıkan şey besin oluyor. Bir diğer yandan neyden bahsettik? Kemoototroflardan bahsettik. Kemoototrof ne demekti? Kimyasal enerji yardımıyla kendi besinini üreten canlı demekti. Ve burada bu kimyasal enerji nereden geliyor? Şimdi bunlar mesela şunu örnek vereceğim. En tipik örneği nitrifikasyon bakterileridir. Bu nitrifikasyon bakterileri çoğunlukla baklagillerin köklerinde şöyle nodül halinde bulunan rizomlarda yaşarlar. Rizom denilen yapılarda yaşarlar. Ve onlar ne yapıyorlar? Topraktaki amonyağı alıyorlar, nitrite ve nitrata çeviriyorlar. Nitrit bakterileri, nitrat bakterileri bunların hepsi nitrifikasyon bakterisidir. Nitrite ve nitrata çeviriyorlar ve bu esnada bunlar amonyağı nitrite ve nitrata çevirirken açığa enerji çıkıyor. İşte o kimyasal enerjiyi alıp kendi besinlerini üretiyorlar. Bu yüzden de biz ne diyoruz bunlara? Kemoototrof canlılar diyoruz. Gelelim heterotroflara. Heterotroflar üçe ayrılıyor yine. Holozoik beslenenler, saprofitler ve parazitler. Holozoik demek besini bir bütün halinde alarak sindirim kanalında sindiren demek. Ve bu holozoikleri de kendi içerisinde üçe ayırıyoruz. Etçiller, otçullar ve hepçiller. Etçil carnivore demek, otçul herbivore demek ve hepçiller de omnivore demek. Mesela aslan, kaplan, leopar karnivorlardır, etçil canlılardır. Ama mesela otçullara örnek verecek olursak eğer, inek, keçi veya koala gibi canlılar otçul canlılara giriyor. Bir de hepçiller var, yani omnivorlar var. Mesela insan, maymun, bunlar da omnivorlara giriyor. Hepçil, yani hem etle besleniyorlar hem de otla besleniyorlar. Bir diğer heterotrof grubumuzsa saprofitler. Saprofit demek çürükçül demek ve bir diğer adı da ayrıştırıcı olarak da geçiyor kaynaklarda. Bunlar ne yapıyorlar? Toprağa gömülen ölü organizmaların büyük organik moleküllerini parçalıyorlar, küçük inorganik maddelere kadar ayrıştırıyorlar. Ve bunlar gerçekten doğanın döngüsü için çok önemli varlıklar. Bunlara da örnek olarak denitrifikasyon bakterilerini verebiliriz. Denitrifikasyon bakterileri ne yapıyor? Örnek vereceğim. Mesela diyelim ki bir canlı öldü. Öldükten sonrasında toprakta bu denitrifikasyon bakterileri bunun proteinlerini alıyor. Öncelikle amino asite çeviriyor. Daha sonrasında onu da yıkıyor. Amonyağa çeviriyor veya karbondioksite çeviriyor. Hatta Onu da yıkıyor ve azota çevirerek direkt atmosfere veriyor. Az önce kemosentetik canlılarda anlattığım nitrifikasyon bakterilerinin tam tersini yapıyorlar. Denitrifikasyon. Evet, gelelim heterotrofların bir diğer grubu olan parazitlere. Parazit bir konak canlıya tutunup ondan faydalanan ve karşılığında ona zarar veren demek. Burada birçok çeşit parazit canlı örnek verilebilir. Mesela bakteriler, mantarlar en çok aklımıza gelen parazit canlı grubundan. Ancak bitkilerden de parazit olanlar var. Örnek vermek istiyorum. Mesela ökse otu. Ökse otu yarı parazit bir bitkiye giriyor. Ökse otu normalde kendisi fotosentez yapabiliyor. Ama bir diğer yandan da şimdi bu fotosentez yaparken suya ihtiyaç duyuyor. Bu suyu topraktan çekecek ksilem boruları yok. Ne yapıyor? Mecburen gidip başka bir bitkinin ksilem borularına tutunuyor ve ondan su çekiyor, mineral çekiyor. O yüzden de kendisi bundan fayda sağlıyor ama karşılığında tabii tutunduğu bitkiye zarar veriyor. Hatta öldürebiliyor, kurutabiliyor. O yüzden de burada ökse otuna ne diyoruz? Ökse otu yarı parazit bir canlı diyoruz. Bir diğer yandan canavar otu mesela. Canavar otu da yine başka bir örnektir. Canavar otu tam parazittir. Yani ne inorganik maddeleri ve suyu taşıyacak bir ksilem borusu var, ne de organik maddeleri taşıyacak bir floem borusu var. Mecburen ne yapıyor? Gidiyor başka bir bitkinin hem ksilem hem floem borularına tutunuyor ve onun hem organik maddelerini çekiyor hem de inorganik maddelerini çekiyor. Ve böylelikle de işte yaşamını idame ettiriyor. Genel olarak parazitlere baktığımızda bunu tabii ki de keyiflerinden yapmıyorlar. Görüyoruz. Yani mecburlar buna. Yapıları böyle. Özellikle bir hücreli canlılarda da bunu örnek verebiliriz. Bazı işte bakteri çeşitleri parazit olabiliyor. Mesela bize de hastalık yapan bakteriler var değil mi? Mesela insanda hastalık yapan bir sürü birçok çeşit parazit canlılar var. Bunlar neden bunu yapıyor? Neden bir canlı parazit olarak yaşıyor? Çünkü kendi kendisine yetemiyor. Mesela o bir hücreli canlılarda bir besini sindirebilecek enzimi yok. Dolayısıyla şimdi hayatta da kalması lazım. Ne yapıyor? Mecburen sindirilmiş besinlerin olduğu alanlara gidiyor. Veya hazır başka bir canlının sindirdiği besinlerden faydalanıyor. Başka bir canlıya tutunuyor, bir şekilde onun içerisine giriyor ve onun sindirdiği hazır besinlerden faydalanıyor. Ama tabii ki o canlının da ne yapmış oluyor? Zarar vermiş oluyor o canlıya. O canlının besinsiz kalmasına sebep olmuş oluyor. Bunu dediğim gibi varoluşları gereği yapıyorlar. Keyiften değil. Bir de size miksotroflardan bahsetmek istiyorum. Miksotrof hem ototrof hem de heterotrof olan canlı demek. Yani hem bir yandan kendi besinini kendisi üretiyor hem de bir diğer yandan dışarıdan hazır olarak alıyor. Buna örnek vereceğim mesela böcek kapan bitkisi. Böcek kapan bitkisi mesela miksotroftur. Yani hem kendi besinini kendisi üretebiliyor, ototrof, hem de azot ihtiyacını böcekleri yiyerek gideriyor. Dolayısıyla hem de heterotrof. Neden? Zaten fotosentez yapan bir bitki bu. Neden bir de dışarıdan başka bir şeye ihtiyaç duyuyor? Çünkü genel olarak böcek kapan bitkileri azot bakımından fakir olan topraklarda yaşıyorlar. O yüzden de mecburen azot ihtiyaçlarını Böcekleri yiyerek gideriyorlar. Çünkü böceklerin o üst tabakasındaki kitin mesela, o kitin bol miktarda azot içeriyor. O yüzden de o böcekleri yiyerek bunu gidermiş oluyorlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim.